Simpra Inventory'de reçete içerisinde reçete kullanımı. Simpra Inventory'de hazırlanan reçeteler başka reçeteler içerisinde de kullanılabilir. Maliyet kontrolleri altından reçeteler modülüne gelelim. Bir ara ürün reçetesi oluşturarak ana reçetemize bu ürünü ekleyelim. Reçete ekle butonuna basalım. Örneğin sos bolognese. Reçete grubuna geldiğimiz zaman reçete grubu olarak sosları seçiyoruz. Vergi alanı ve satış fiyatı alanlarını boş bırakıyoruz. Bu oluşturacağımız reçete ayrıca satılan bir ürün olacaksa satış fiyatı ve vergi oranı seçimi yapabiliriz. Reçete miktarına bu ürünü nasıl tanımlayacağımızla alakalı miktar yazarız. Örneğin buraya 2 kilogramlık, 1,5 kilogramlık bir sos için tanımlama yapabiliriz. Reçete birimi bölümünde ise bu reçetemizi hangi birim ile tanımlayacağımızı seçeriz. Bu bir ara ürün reçetesi olduğu için bu tarz reçeteler ana reçetelerde gramajlı olarak kullanılacağı için kilogram olarak açmak işimizi kolaylaştıracaktır. Eğer bu ara ürün reçetesini kilogram olarak tanımlarsak birden fazla ana reçete kullanacağımız zaman sadece bu ara ürün reçetesini seçip gramaj miktarına girip tanımlama yapabiliriz. Porsiyon, adet gibi birimlerle ara ürün reçetesi oluşturacak olursak kullanacağımız her ana ürün reçetesi için yeni bir ara ürün reçetesi açmamız gerekebilir. Bu yüzden birim kısmını kilogram seçiyoruz ve reçete ekle diyerek reçete içeriğimizi girmeye başlayabiliriz. Karşımıza gelen ekrandan reçete girişi yapmaya başlayabiliriz. Örneğin domates 500 gram olsun. Fire oranı vermiyorum. Dana kıymalık 400 gram. Ve son olarak soğan kuru, ona da örneğin 250 gram olarak seçebilirim. Bu ara ürün reçetesi hazırlanırken bir fire veriliyor olabilir. Bize reçete içeriği verilirken 1 kilo 150 gramlık tüketim yapılarak sonunda 1 kilogramlık bir sos elde ediliyor olabilir. Bu şekilde giriş yaptığımız zaman ilgili fireyi de reçete miktarı girişinde otomatik olarak vermiş olacağız. Tanımladığımız bu reçeteyi artık ana reçetelerimizde kullanabiliriz. Tekrardan ana reçetelerimize gelecek olursak, örneğin spagetti makarnaya geldiğimizde içerisine bolognese sosunu eklemek istiyorsak içerik ekle butonuna basarız ve karşımıza gelen içerik ekle ekranından reçeteyi seçeriz. Reçeteler kısmından oluşturmuş olduğumuz sos bolognese sosumuzu seçeriz. Miktar kısmına örneğin 70 gram girerek ilgili ara ürün reçetesini bir ana ürün reçetesine eklemiş oluruz.